aşık olduğumuz yeşil beyazlı renklere destek vermeye Spor, onlarla beraber olduğumuzu açıklamaya geldi. geldik. <laughs> 44 yıl sonra bizlere bu for for yaşatan for yönetim for kuruluna for teknik kadroya futbolcu kardeşlerimize for ve players. emeği geçen kulüp çalışanlarına öncelikle teşekkürümüzü iletiyoruz. Think aramıza devre arasında katılan new players, futbolcu kardeşlerimize okay. hoş geldiniz diyoruz. I say welcome for all of them, for new players. Dünya genelinde yaptığımız bir araştırmada in 3 world, milyon Giresun'da olduğu biliniyor. 3 milyon people of the Giresun living in the world. Bu Giresunların tümünün kalbi all dünyanın her köşesinde Giresun sporla atıyor. For the Giresun sport. Bu olayın büyüklüğünü bizler biliyoruz. We milyon biliyor. people of Yönetim kurulumuz da biliyor. Administration Kadro da biliyor. Technical Futbolcu arkadaşlarımız da biliyor. Şuna inanıyoruz biz Giresun Spor, Girasun basını ve Giresun Spor taraftarı olarak kazandığımız 26 puandan daha fazla kazanılacak puan vardır. Onun için hepsini alkışlıyoruz. Afiyet olsun Zeki, afiyet olsun. <gülüyor> <gülüyor> afiyet olsun Zeki. Arkadaşlar zaten şey al sefaya alışıyorsunuz.